Bugün Miraç Oynuyor kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft on üç nokta bir iksir tanıtımını yapacağız. Yanımda kuzenim var. Merhaba.
Merhaba.
Hadi başlayalım. Bu neymiş? Bu neymiş? Bu neymiş? Bu gece görüşü arkadaşlar. Gece süper görürsünüz. Bunda su bir değişik gözüküyor ve suyun üstünden her şeyi görebiliyorsunuz bunun sayesinde. Ve suyun içinden çok kötü görüyorsunuz. <coughs> Her tarafı bulanık böyle arkadaşlar. Çok kötü. Yani suyun içindeyken tavsiye etmem. Uçmayı bırak. Görünmezlik arkadaşlar. Şu an görünmeziz. Eh, yanlışlıkla girdim. Şu an görünmeziz. Görünmezos. Kobleros. Bu da jump boost arkadaşlar. Zıplama desteği. Çok yük, yükseğe zıplayabiliyorsunuz. Woohoo! Woohoo! Çok güzel. Bu ateş direnci. Lavda bile yanmazsınız bunun sayesinde. Lav. Bu hız arkadaşlar. Şimdi bakın kim olacak. I am the Flash. Süper hızlı arkadaşlar. Arkadaşlar bu da suyun altında nefes alma arkadaşlar. Suyun altında nefes alıyorsunuz. Bu canınızı direkt fuller arkadaşlar. Yani Potion of the Healing'de kaldık. Canınızı direkt fulluyor arkadaşlar o. Evet, aşağıdayız. Fire resistance. Sweetness, sweetness. Evet arkadaşlar. Yavaşlık. İçelim. Tabi hız varken o bir işe yaramaz ama pek bir işe yaramaz. Çünkü I am the Flash'ım ben. Süper de yüksüyor yapıyorum. Pardon. Yavaşlık. Yavaşlıktan sonra ne var arkadaşlar? Böyle slowness. Suyun altında nefes almayı söylemiştim. Healing, harming. Harming bir şey yaramıyor. Yok pardon arkadaşlar. Bu damage'inizi yükseltiyor. Potion of the potion. Arkadaşlar bu zehir. Bu rejenerasyon hızlı dolduruyor. Strength kanatma. Bu da neymiş? Weakness. O ne? Hatırlamıyorum onu arkadaşlar. He, kansızlık. Şimdi Potion of the Potion'u bir yaratığın üstünde deneyelim arkadaşlar. Üstünde denesek. Örümcek. Ömürcek. Ömürcek.
Örümcek. Biliyorsunuz bir sürü bir sürü iksir geldi on üç nokta bir ama on dört nokta sıfır çıktı. Ömürcek. Ömürceğe Potion of the Potion atacağız. Şimdi Potion of the Potion ikiye alalım. Örümceğimizi buraya koyalım. Atalım, beynine beynine atalım.
Ü.
Beynine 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 atalım. Beynine beynine. Niye zehirlenmiyor? Ulan niye zehirlenmiyor? Spam var. Bak. Acaba bunu atabilecek miyiz arkadaşlar? Bu.
Kaçtı.
Çok güzel. Aha, örümcek sesi geliyor. İğrenç bir sesim var. Ömürcek. Şu an işlemiyor. Neyse e, arkadaşlar, siz denersiniz şey yapmayı, zehirlemeyi. Bu videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve yorumlamayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.